Enisa Şirketler Grubu ana firma olarak biz komodite ticareti yapıyoruz. Kömür başta olmak üzere buğday, un ve demir ticareti yapıyoruz. Firmamıza bağlı iştiraklerimiz var. Bunlardan biri hastane işletmeciliği. Ordu'nun Fatsa kazasında yüz yirmi yataklı bir hastane işletmesi yapıyoruz. Tam teşekküllü bir hastane. Yöntem Construction, bugün burada işte faaliyette olan şirketimiz de inşaat müteahhitliği yapıyor. Erbil, Bağdat ve Türkiye, özellikle Anadolu yakasında, Avrupa yakasında özel sektörün genellikle inşaat müteahhitliğini yapıyoruz. Acıbadem Üniversitesi var projelerimiz içerisinde. İzmir Adnan Menderes Havaalanı var. Damla Otomotiv'in plazası var. Ulugöl Otomotiv plazası var. Kartal Kule gibi e, binalar yapıyoruz. Aynı zamanda gayrimenkul geliştirme çalışmalarımız var. Arsa Razi nokta com sitemizden gayrimenkul çalışmalarımızla ilgili bilgi almak mümkün olabilir. Biraz amatörce yapıyoruz bunu. Koruduğumuzu zannediyoruz. İsimle ilgili de gazetelerden ya da basından öğrendiğimiz bir takım e, şeyler var. Taklitler söz konusu. Onun için biz de uyarılıyoruz diyelim basın marifetiyle. Ama bizim firmalarımız arasında böyle bir şey olmadı şu ana kadar.